Messi'nin bir sorunu vardır. Hormonları yetersiz olduğu için büyüyemiyordur. Bu yüzden hormon tedavisi alması gerekecek. Ailesi bu hormon tedavisini alabilmesi için çok uğraşır ancak çok fazla paraya mal olacağı için biraz endişelilerdir. Ve hormon tedavisine başlarlar. Messi her gün hormonu kendi bacağına vurarak tedaviyi uygular. Messi'nin tedavisinin masraflarını daha iyi karşılayabilmek için babası onu Barcelona'da bir kulüple anlaşmak için götürür. Messi, Barcelona'daki bir kulübün genç altyapısına götürmüştür. Messi orada harikalar yaratarak oradaki teknik direktörü etkilemiştir. Ve o teknik direktör sayesinde Messi çok büyük başarılara imza atacaktır. Ve Messi Barcelona'ya geldiğinde ailesinden uzakta kalmaya başlamıştır. Onunla sadece babası gelmiştir. Çünkü ailesi Arjantin'de kalmalılardır. Messi Barcelona Spor Kulübü'nün soyunma odasında birçok kişinin ona garip bir şekilde baktığını görür. Messi bu süreçte Barcelona altyapısında kendisini bayağı geliştirerek çok iyi bir noktaya gelir. Bu sırada ailesi de onun yanına Barcelona'ya taşınmıştır. Annesi küçük kız kardeşine okuma yazmayı öğretmeye çalıştığında öğrenemediğini fark edince kocasına onun oğluyla Barcelona'da kalmasını ve kendilerinin Arjantin'e dönmesini ister. Ve kocası bunu çaresizce kabul eder. Çünkü Messi Barcelona'da kalmalıdır ve kendini geliştirerek futbolun tam ortasında parlayan bir yıldız olmalıdır. Bu sırada Messi gittikçe gelişiyor, kendini geliştiriyor ve güçleniyordu. Ve günün birinde Messi'nin Arjantin milli takımında oynayabilmesi için Arjantin milli takımındaki teknik direktöre bir DVD vermek için oteline giderler. Bu teknik direktör bu durumun zırva olduğunu düşünür ve ona gelip bu teklifi yapan adamı reddeder. Elinde CD ile odasına gider.